Evet. Sayın Özcan, 65 yaş konusunda ne söylersiniz? Orada bir geriye gidiş söz konusu olabilir mi? 58-60 iyidir ama 65 yine kabul edilemezdir diye ifade ediyor Türk İş Yönetim Kurulu.
Şimdi tabii bu 65 yaş bildiğimiz gibi 2048'de, yani 2045'te erkekler için.
Evet, tabii.
Şimdi o duruma geldiğimizde 65 yaşındaki bir vatandaşımızın yaşama şansı 2045'te emekli olduktan sonra 18.7 çıkıyor. Yani 18-19 yıl kadın yaşayabiliyor. Erkekte 15,5-16 yıl yaşıyor. Şimdi bunun dünya standartına baktığınızda bugün hiçbir ülkede aslında bu oran bugün bile yok. Yani mesela baktığımızda bir Fransa'da büyük gözüküyor. Orada emeklilik yaşı hala 60 olduğu için erkekte 13, kadında 21. Bugün Türkiye'de,
Evet, burada da ortalama ömür gündeme geliyor. Tabii Türkiye'deki yaşam koşulları ve ortalama ömür hani buna çok yeterli değil. Avrupa Birliği üyesi ülkelerle kıyaslamak çok doğru değil diye bir argüman var.
hayır, bugün mesela Türkiye'de erkeğin doğumdan yaşama tahmini 68.6.
Hı hı.
Bu 65 yaşına geldiğinizde 78'e çıkıyor. Kadında bu 80'e çıkıyor.
Evet.
Şimdi burada önemli olan aktüel denge hesaplarında, emeklilik hesaplarında siz 60 yaşına geldiğinizde veya 65 yaşına geldiğinizde ne kadar ömrünüz olacağının öngörüsü var.
Evet.
Bu öngörüye baktığımızda 2045 yılı için demin verdiğim gibi yani 16 sene ve 19 sene iki süreler bugün Avrupa Birliği'nde bile yok.
Evet.
Yani o anlamda söylüyorum.
Hı hı.
Ama bugün uygulama dediğiniz dersek hakikaten düşük.
Evet. Şimdi Sayın Özcan, tabii detay detay çok fazla konu var gerçekten ama çok genel olarak şunu sormak istiyorum.
Fakat 2045'ten bahsediyorum.
Çalışanların, işçi kesiminin de memur kesiminin de bir takım talepleri ve istekleri var. Sizin yaklaşımınızdan anladığım kadarıyla da bu tasarının bir parça da olsa geriye gitmesi çok mümkün görünmüyor. Bunu söylemek, net olarak ifade etmek mümkün müdür? Yani geriye gidemez mi diyorsunuz acaba?
Şimdi burada bir geriye gitme söz konusu değil dediğim gibi. Yani mesela işçi arkadaşlarımızın, sendikacı arkadaşlarımızın talepleri mesela diyorlar ki işte yatan hastadan bir katkı payı almayın.
Evet.
Biz de
Göreceğim mi?
Hı hı.
bunu sıfırla yani indirip %2'ye kadar çıkarma yetkisi kuruma verdik. Bunun anlamı uygulanmayacak ama eğer gerçekten bir sıkıntı olursa uygulanabilecek anlamına geliyor. Dolayısıyla yatan hastadan şu an için bir katkı payı alınması söz konusu değil.
Anladım. Tamam. Çok teşekkür ediyorum size Sayın Özcan.
Peki, iyi günler, iyi yayınlar.
Çok sağ olun katkılarınız için. Sayın Başkan, tabii yani hükümet de sistemin bulunduğu durumdan dolayı aslında bir parça çıkmazda ama çalışanlar açısından da hakların geriye gitmesi noktasında ciddi sıkıntı var. İsterseniz o yatarak tedaviler kısmındaki sıkıntıyı, gerçi söz konusu değil dedi Sayın Özcan ama hep de böyle oluyor. Hükümet kesimi böyle bir şey yok diyor, işçi kesimi ya da memur kesimi sıkıntıları ifade ediyor.
Şimdi burada asgari ücretin 1/3 Ölçüsünde bir rakam var. Şimdi kendilerine konuştuğumuz zaman Sayın Vekilimizin, Komisyon Başkanımızın bize ifadesi şuydu. Bu ekonomik yönden değil de otokontrol sistemi olsun diye bu rakamı koyuyoruz. Madem öyle bir şey var, yani bizim emeklimiz ve asgari ücretlimiz bu asgari ücretin üçte birini ödeme gücü ve bütçesi imkanı yok. Madem o zaman göstermelik bir rakam koyalım buraya. Yani 3-5 kuruş koyalım madem üçte biri olmasın da yani bir rakam koyalım buraya. Yani bizi de sıkıntıya sokmayacak, emekliyi de sıkıntıya sokmayacak bir rakam koyalım madem otokontrol olması için. Bu dedikleri gibiyse de bir problem yok. Yani bu dedikleri gibiyse bir itirazımız da yok yani.
14 maddeye düştü zaten talepler.
Yani yok o zaman bir şey de yok yani bir problemimiz de yok. Şimdi bizim orada hep Avrupa Birliği konuşuyor, dünya ortalaması konuşuyor, Avrupa ortalaması konuşuluyor burada. Avrupa ortalamasında taşeronlaşma, işsizlik, kayıt dışı yok. Benim ülkemde 150 civarında. Benim ülkemde benim 150 civarında.
Çok büyük gerçekten.
Yani Avrupa ülkelerini durmadan onu konuşuyoruz. 55 yaş, 60 yaş, 65 yaş. Yani oradaki biz kaygımız şu. Biz bu işin tarafıyız ve mağdur tarafıyız. Biz diyoruz ki 65 yaşında emekli olma şansımız ve yaşama şansımız yok. Yüksek. 9000 gün prim yüksek. Yani bunu ödeme şansımız sıfır. Hele geçici işe, temin ifade ettim saydım. Geçici işe olma şansı yok. Bir de bizim bunun dışında aylık bağlama oranında, aylık bağlama oranlarında
Aylık bağlama oranları var başkan. Orada bir gerileme söz konusu olacak. Emekli aylıkları da zaten hani düşük miktarlarda gerçekten.
şimdi bugün zannediyorum taslağın tamamını kendilerinden alacağız. Şimdi elimizde olan taslakta 2 sene sonra, 3 sene sonra %1 civarında bir emekli maaşından düşüş gözüküyor. Sayın Komisyon Başkanımızın, Sayın Vekilimizin ifadesinde emekli aylıklarında hiçbir düşüş yok diyor. Hiçbir düşüş yoksa bizim için de bir problem yok. İşte bugün, bu akşam yani tam metnini alacağız yasanın. İşte bizim uzmanlarımız da inceliyor, bir problem yok. Yani bir tanesi de bu bizim. Yani şu anda özellikle bizim iş yerlerinde emekliliğini dolduran insanlarımız var. Bunların yaşları da bu ülkede 16 yaşında, 18 yaşında işe girenler. Şu anda bunlar 50-52 yaşlarında. Yani kıdem tazminatı gündeme geliyor. Maaş gündeme geliyor. Bizim arkadaşlarımız istemeyerek emekli falan oluyor. Şu anda ne kıdem tazminatına ilgili bir sıkıntı var, ne emekli maaşlarının düşmesine ilgili bir sıkıntı var. Özellikle buradan da seslenmek istiyorum ben. Yani bizim bazı iş yerlerimizde hemen şimdi bu gündeme basında çıktığı zaman bizim arkadaşlarımız emekli oluyor. Diyor ki emekli maaşım düşecek. Kıdem tazminatım kalk. Öyle bir şey şu anda yok. Velev ki bu mesele gündeme geldi. Meclisten çıktı. Bizim dediğimiz olmadı. Yani yapamadık ya, hani böyle yapmak lazım. Yani öyle de bakmak lazım mesele ki bunu hiç düşünmek istemiyorum.
Kabul ne olacak bu konuda Türk İş Yönetimi'nin?
Yani bunu hiç düşünmek istemiyorum. Yani Türk İş Yönetimi ki duyarlılık şekilde, uzlaşma şekilde bu meseleyi belli bir noktaya getirdi. Bundan sonra bizim en son işte bu akşam ya da yarın Sayın Başbakanımızdan Türk İş Başkanı, Türk İş Yönetimi beraber bir görüşeceğiz. Ondan sonra bizim gidecek bir daha yerimiz yok. Ondan sonra bizim gidecek bir tek yerimiz var. <laughs> Meydanlara gideceğiz. Başka yapacak bir şeyimiz yok ki bizim. Biz bunu uzlaşmayla dilimizin döndüğü kadar bunu anlatmaya gayret ettik. İşte 9000 gün gündeme gelmesin. Emekli maaşımız düşmesin. Onun ilerisinde belki gündemde değil bu ama arkadaşlarımızın bilmesi açısından söylüyorum ben, işçi arkadaşlarımızın. Kıdem tazminatı bir sıkıntımız yok, bir problemimiz yok şu anda. Ama arkadaşlarımız da işte basında çıkıyor, adam, arkadaşlarımız emekli oluyor. Yani arkadaşlarımız Türk İş'in Haberine dikkate dinlesinler. Sendikalarından bilgi alsınlar, temsilcilerinden bilgi alsınlar. Şu anda bir problem gözükmüyor. Tek problemimiz şu temin işte Sayın Zekai Özcan Bey'le beraber konuştuğumuz 4-5 madde. Onun dışında
Evet, 5. madde olarak da yıpranma konusu var. Orada da bir talep var.
özellikle basın, özellikle kaynakçılar, özellikle gemi sanayinde çalışan iş yerlerinde yıpranmayla ilgili kazanılmış bir hak var. Bunun geriye gitmemesini istiyoruz. Yani bununla ilgili de işte Sayın Bakanımızın işte bugün bu sabahki konuşmamızda da işte bununla ilgili de yani komisyonda bu meseleleri görüşeceklerini söylüyor. Yani bizim şu anda 2 günlük bir vaktimiz var. Yani bizim yeteri kadar sıkıntımız var. Şimdi şu anda işte tekelin özelleştirmesi gündemde. Bu burada özelleştirmene falan yani sıkıntımız şu. İşsizlik gündeme geliyor. Yoksulluk gündeme geliyor. İşte oradaki insanlar çıkıp diyor ki yani ben bu iş yeri kapandı. Yani sen alan iş yeri aynı sendikal hakları korursa bir problemimiz yok ki bizim. Ama alan kimse iş yerine bırakmıyor. Alan o ücreti muhafaza etmiyor. Alan o fabrikaları çalıştırmıyor. Yani bunun binlerce örneği ortada. O fabrikaları çalıştırmıyor. Çalışmıyor insanlarımız.
Evet, Başkan, sosyal güvenlik reformunun ilk konuşulmaya başladığı günler itibariyle işte bir norm ve standart birliği sağlanması hedefiyle yola çıkılmıştı ve hatta üç kurumun da birleştirilmesi gündeme geldi. Memurun, işçinin, işte Bağkurlu'nun aynı noktaya getirilmesi. Bu ruh, bu reformla, bu yasa tasarısıyla hala korunuyor mu? Bunu söylemek mümkün mü?
Hiç korunmuyor. Hiç korunmuyor. Sen şimdi bu tarafta bu meselede ben memur, esnaf, işçi de bu meseleyi hiç ayırmıyorum. Çalışanlar diye ben bu meseleye bakıyorum ama mesela bizim malulük ve ölüm aylığında biz bundan evvel 1800 gün prim ödeyen, 1800 gün prim ödeyen bu hakları elde ediyordu. Şimdi bizim 1800 günümüz, yok 900 günümüz pardon 1800 güne çıktı.
Evet.
Yani sen şimdi bizim 900 gün çalıştık biz bu hakkı elde ediyorduk. Şimdi 1800 güne çıktı. Bizim memur arkadaşlarımızın durumları da 3600 günde. 3600 gün prim ödeyen memur arkadaşlarımız malulük ve ölüm aylığından istifade ediyorlardı. Onların 3600 1800'e düştü. Bizim 900'ümüz 1800'e çıktı. Yani burada bunun gibi 6-7 tane ana madde var. Mesela onlar yatarken katkı payı hiç vermiyorlar yatarken. Yani onlar da vermiyor. Hiç kimse vermesin. Yani sağlık ve eğitimde eşitlik olsun. Yani bir ayrıcalık olmasın. Yani çiftçi de aynı olsun, memur da aynı olsun, işçi de aynı olsun. Yani bu konuda yani işin o bölümüne girdiğimiz zaman yani değişik konuları bu meseleyi anlatmamız lazım. Yani işte benim anlattığım 5 tane madde.
Evet.
Tabii norm birliği de yok yalnız.
Öncelikli olarak, öncelikli talepler bunlar.
Norm birliğinde olmadığını ifade ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum Başkan katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olasınız.
İş gününün sonuna geldik. Bugün de sevgili izleyiciler sosyal güvenlik reformuna ilişkin olarak Türk İş Yönetim Kurulu'nun belirlediği 5 öncelikli madde talepleri var bu maddeler üzerinde. Bunları ele aldık konuğumuzla birlikte. Bir sonraki iş gününde saat 13'te yeniden birlikte olalım efendim. Hoşçakalın.